Ya şu mandalina çiçekleri, Allah'ım nasıl bir koku ya. Müthiş bir koku, müthiş. Pis, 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 pis. Gelin bizim orada karnınızı doyurun, gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, pis, pis. Gelin böyle takip edin beni. Bizim oraya alışın. Hadi gel. Pis, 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 pis. Neyse gelirsiniz birazdan. Mandalina kokusu müthiş ya. Mandalina çiçeği kokusu daha doğrusu.
Paketi var ha.
Evet, okul kediciği.
Öğretmenim başımızdaki kabağı Öğretmenim şuraya püsküvit atıp getir.
Kedilere iyi davranıyoruz değil mi?
Öğretmenim başımıza her an kabak suya düşebilir.
Getir getir. Tamam, onu oradan alacağız da.
Şurada da kabak vardı öğretmenim. Bahçeye düştü. Öbürü bahçeye düşmüştü, bu düşüyor şimdi. Sallanıyor zaten. Düşmesin.
Evet, biraz bak güvendiği için size güveniyor. Kendini bırakıyor. Yavaş seviyoruz, yavaşça seviyoruz.
Öğretmenim bize güveniyor değil mi bize?
Tabii güveniyor. Güvenmezse böyle yatar mı?
Öğretmenim güveniyor bize.
Yavaşça hırpalamadan seviyoruz.
Yavaş seviyor. Ay durun durun. Dur bakayım hadi. Dur bastırma. Kedi.
Pis, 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 pis. Deprem bölgesinde ilk kedi beslememiz. Daha doğrusu depremden sonraki. Pis, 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 pis. Mama alıp çıktım yanıma. Bakalım. Bu cami fena gitmiş ya. Pis, pis, pis. Hiç kedi yok ortalıkta ya. Kediler nereye gitti? Pis, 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 pis. Pis, pis. Pis, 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 pis. Pis. Cami iyi hasar almış ya. Minare gitmemiş, hayret. Hiç kedi göremiyorum ya. Mama dökeceğim artık bir yere de, her yere de çadır ve prefabrik şey yapmışlar. Her yer dolu. Pis, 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 pis. Pis, pis. Ortalıkta kedi yok ya. Pis, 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 pis. Pis, pis.
Bir yere dökeyim artık ya. Pis, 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 pis. Pis, pis. Yani pis, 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 pis. Boş yer bulamıyorum. Her yer yıkıntı. Pis, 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 pis. Pis, pis. Pis, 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 pis. Pis, pis. Bir tane bile kedi görmedim ya. Normalde şu ileride pazar yeri vardı da oraya da çadır madır kurmuşlar. Pis, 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 pis. Pis, pis. Pis, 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 pis. Pis, pis. Pis, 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 pis. Pis, pis. Pis, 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 pis. Burası hep çadır olmuş ya. Pazarın olduğu yer hep çadır olmuş. Pis, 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 pis. Hiç kedi yok ya. Artık müsait bir yere bulursam tabii mamayı dökeyim. Nasibi olan kedi gelir ya. Yok abi yok. Boşluk kalmamış. Boş yer pek kalmamış. Şuradan sağa dönüş var mıydı ya? Bayağı bir çadır. Şimdi buralara bir yere döksem millet yanlış anlayacak. Ben şuradan gireyim, şuradan gireyim. Müsait bir yere mamayı dökeyim ya. Çadır her yer çadır. Olmazsa şu çöpün oraya bir yere dökeyim. Yapacak bir şey yok abi. Hiç kedi görmedim ortalıkta.
Neyse ya, çarşıya doğru bir daha bir bakayım. Orada kedi olabilir. Oralarda olabilir yani. Bir daha bir bakalım. İki kedi gördüm. Onlar da et mi ne yiyor. Pis, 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 pis. Hiç bakmıyorlar bile. Onlar iyi iyi, daha iyi. Gene aralara girdim de artık bir yere dökeceğiz ya. Pis, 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 pis. Bir yere dökeceğiz. Şurası bile olabilir ya. Çarşıda falan kedi pek göremedim. Pis, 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 pis. Pis, pis. Pis, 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 pis. Pis, pis. Pis, pis. Pis, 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 pis. Pis, pis. Pis, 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 pis. Pis, pis. Evet, buraya döktüm. Epey de bir var artık. Kimin kısmeti varsa ya, illaki yerler ya. Hiç kedi göremedik, ne yapalım, o kadar dolaştık. Yok abi. Kedi yok. Nasip olan yer abi.